Dünyanın en güzel oyunu. En eğlenceli, en keyifli. Yani şu oyunu ikinci bölümünü iyi izleyin. Gerçekten sonunda kafayı yedik. Bu ilk bölümü Alpis Edit yapmış ama gerçekten kafayı yedik. Bu kadar kanser bir oyun olamaz ya.
Yani bilhassa Fulya varken.
<laughs> Bak böyle söylüyorum, tamam mı?
Ha, ama stres ol diye söylüyorum zaten.
Evet, ha, söylediğimiz için.
Çok stres oluyorum.
Yoksa <laughs>
Hayır, daha fazla ekstra stres oluyorum.
Yok edecek kardeş.
Yoksa Mert'in de söylediği gibi o aradaki denge çubuğuyum ben.
ben de
Bu oyunda.
Aynen öyle.
açtım kaydı. Bir şey yapmamıza gerek var mı
Yani.
Be- beni ittirmeyin.
montaj için?
Ee, iç içe gelmeye çalışın. Hafif sollu gelin böyle.
Aa durun, beni düşürdünüz.
<laughs> Sıfır zorlanma. Bir saat içinde bir yere getiriyoruz ve profesyonelimizi konuşturup bitirip gidiyoruz videodan, tamam mı? Arkadaşlar topu bir dakika bak.
En tepe tepeye kadar götüreceğiz.
Bak bir planım var. En tepeye kadar götüreceğiz de. Şimdi burada nasıl bir oyun sergileyelim? Bence şöyle yapalım. Böyle sen buraya sen buraya falan yerine sağ ve soldan gidelim. Basit gidelim. Ve de birazcık içgüdülerimizi, üç boyutlu düşünce yeteneğimizi de koyalım. Anlatabildim mi? Hop hemen bak ha. O çok tehlikeli işte. Eğer ki buradan çıkarmak istiyorsak birilerini hemen bırakıp diğer yere gelmesi de muhtemel olabilir. Bunun net bir cevabını vermek doğru değildir.
<laughs>
Tam bilmiyorum oyunda. Gelin bir random itelim bakalım ya.
Yedik. <laughs> Arkadaşlar bak yedik.
Dur dur dur. Biz Kordi ile şeyiz şu an, sabitleyiciyiz.
Tamam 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 tamam. Abla ittir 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 ittir.
Aman diyeyim.
Samet tut tut.
Aman diyeyim. Şey, gücüme hakim olan.
Geri çekil. Geri tut geri. <laughs> Boku yedik, daha bunu yapamıyorum.
<laughs> Yok.
Harbi çok bak. Gerçekten çok kanser oyun.
Ama hayır oğlum, daha alışacağız Johnny. Alışacağız değil mi daha? Arkadaşlar şimdi bakın. Bak bir planım var. Burada en büyük zorluk ne biliyor musun? Oyunun bir kere hatasını anladım. Sağlı sollu çok güç verdiğimizde saçmalıyor ya bu. Bir tane ana itici ve üç tane destekçi yaparsak böyle yer yer çok kolay. F ve slap ne lan bu? Ah.
Bir şey diyeceğim, bu şapkaları alalım ne olur. Şapkalar çok güzel.
Ama bu şapkaları alacağız alacağız derken oyun
Abla.
Yok ablacığım hadi.
bitmeyecek.
Ama çok güzel,
Hadi abla.
Siktir edin şapkaları.
baksanıza. Of ya.
İşçi adam şapka mı takar? Hamallık yapıyoruz burada, gelin.
Harbiden ya. Aynen öyle.
Ama işçi şapkalı, tam işçi şapkalı.
Böyle oynuyor.
Abi solcular.
Solcu. Solcu.
Hayır, hayır.
Aşağı tutun, aşağı tutun, aşağı. <laughs>
Hayır ya. Hayır. Mavi yeşil, mavi yeşil, mavi yeşil, mavi yeşil.
Tamam, güzel güzel güzel.
Öldüm ben.
<laughs>
Söyle söyle, hızlı söyle.
Kırmızı pembe.
Amına koyayım.
Dur gelmedi daha. iki, bir. Sarı pembe.
Of göte bala. Tamam.
Tamam ittir abi, ittir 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 ittir, bunu geçelim.
İttir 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 ittir.
Söylüyorum. Kırmızı or...
İttir şansımıza göre.
İttim ittim ittim.
Ay!
Mavi yeşil, mavi yeşil, mavi yeşil, mavi yeşil.
Top da gitti.
Top gitti mi?
Top top gitti.
İttir.
Gitti mi?
Ay.
Nereye gitti?
Lan, lan koşun.
Hayır, yerine gitti, yerine gitti, yerine gitti, gelin.
Tepeye tepeye koşun koşun. Renk söyle, renk söyle. Renk söyle.
Ee, sarı, sarı pembe, sarı pembe, sarı.
Hayır!
Değil artık.
Bir daha gelecek, bir daha gelecek.
Hayır ya, düştü.
Harbi kanser ya.
Allah.
Renkle, renkle, renkle.
Düştü.
Ben de koşuyordum, ben de koşuyordum.
Düştü arkadaşlar.
Sen koşma renkle.
Renk ne amına koyayım, aşağıda top.
Gel, gel, gel.
Top aşağıda ve
Abla
Tuttuk abi.
harikayız.
ışınlan direkt.
İt, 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 it.
Kırmızı yeşil.
Çok.
Yeşil mi?
Bana göte geçtik, bana göte geçtik. <laughs> Güzel.
Abla ışınlan. Ben
Bu oyunu bitirdiler mi? Bilmiyoruz. İkinci bölümü izleyin. İzle gör bitti mi bitmedi mi?
koşayım mı? Koşuyorum.
Dur, dur. Koş. Koş.
Renk.
Koş. Koş, koş, koş.
Koş.
Koş. İttir artık. Ah.
Ah.
Tut topu.
Ben bu sefer şeyciyim, sağcıyım.
Tamam abi.
Hızlı hızlı.
Ben sola geçtim.
Kurabiye ezil.
Hoş geldiniz.
Sola gidiyor.
Biraz itin. Balta var, balta.
Yalnız baltayı çarpmadan geçelim hemen.
Ama çok hızlı, çok hızlı, çok.
Tut, tut, tut.
Çok iyisiniz lan.
Çok iyi geç.
Aa geç oraya.
Hayır.
Aa, sağcılar.
Niye? Hayır.
Bekle, sakin.
Balta.
To şey, balta.
Koş.
İttir, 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 ittir.
Arkadaşlar destek olun, destek olun.
Tut, tut.
İttir, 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 ittir.
Tut. Tut. Hayır.
Aldınız mı?
<laughs>
Aldınız mı?
Güzel. Tutturun şimdi topu.
Durduk.
Tamam. Şimdi Beka biraz daha ittiriyoruz.
Arkadaşlar Fulya abla yerini
Hayır, hayır, hayır.
Sol. Fulya abla.
terk etme.
Fulya
Yerini terk etme.
Hayır ama siz sağı, hayır durun.
abla tepeyi terk etti.
Siz
Hayır biz
Fulya abla tepeyi terk etti.
sağa bıraktığınız için sola geçtim
sağdayız ablam, hayır.
Hayır ablacığım, bırakmadık,
ben.
Sen bizi sal.
bırakmadık sağa.
Biz hiçbir zaman bırakmayacağız sağ.
Bırakmadık sağa.
Çok güzel. Bekleyin.
Bak Nemesis.
Abla sen bak abla sağda
Bak.
Nemesis.
Ama ben tek
<laughs> Ne zaman oynadınız? Bir de hangi kanal? Elraenn kanalı, Tuğkan abi kanalı.
sağ.
Biz hiçbir zaman bırakmayacağız sağ.
Bırakmadık sağa.
Çok güzel. Bekleyin.
Bak Nemesis.
Abla sen bak abla sağda.
Bak.
Nemesis.
ama ben tek tutamıyorum. Tuğkan'ı da tutması lazım benimle.
Ab Tamam abla.
Ya lan ne alaka? Dur, dur, dur.
Nemesis yerini terk ediyorsun bak. Yerini terk ediyorsun Nemesis.
Ben yerimi terk etmiyorum.
Sen bize sen Fulya.
Alttan bak. Şimdi sağa geçince iteleyelim.
Ne demek istedi? Bas.
Gidelim.
Fulya.
İtsenize.
Fulya. Fulya niye sağ bırak?
Tutamadım, tutamadım, tut, tutamadım, tutamadım.
Solu niye bırakıyorsun Fulya? <laughs> Geçtikten sonra geçiyoruz. Bas. Oğlum ne oldu lan?
Abla bak. Şimdi ben sağdayım ya abla. Benim sağdan itebilmem için senin solda durman lazım.
Aha.
Sen benim
Evet bak abla.
Tamam.
yerimden itersen ben Mert'e kayarım.
Siz çapraz, Tuğkan abi de stoplayacak gitmemesi için.
Evet.
Şöyle.
Sakin şimdi.
Ama ben stopluyorum.
Sakin. Ben bakın bana doğru geldiğiniz müddetçe sorun yoktur.
Azıcık sol galiba, sola.
Biraz solda gidin.
Abla, abla bak Fulya abla itmiyor, gördün mü bak. İtmiyor bak. Ama ben stopluyorum.
Sakin şimdi. Sakin.
Bak duruyor şimdi.
Ben bakın
Bak Kordi tek başına itiyor. Biz stopluyoruz Tuğkan abiyle. Fulya ablanın da itmesi lazım.
bana doğru geldiğiniz müddetçe sorun yoktur.
Azıcık sol galiba, sola.
Biraz solda gidin.
Abla abla Kordi'ye yardım edin. Kordi'ye yardım edin.
Gücüm yetmiyor.
Patlayacak. İttir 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 ittir.
Tamam ben ayım.
Zıpla. Tamam çok.
Ben çok aşağıya uçtum, ben çok aşağıya uçtum.
<laughs> Biri gitti amına koyayım.
Ben çok zıpladım.
Üç kişi git. Fulya karşıya zıplasana bir.
Diğeri be...
<laughs>
Gülme. <laughs> Gülme. <laughs> İteleyim mi topu?
Aa,
Ay pardon.
tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ee, dur bekleyin bekleyin.
Sıkıntı yok. Hayır, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bana gelin. Bana gelin.
Kordi'ye gideceğim.
Bana gelin.
Kordi'ye mi düştü?
Koridorda mı? Evet evet bana gelin.
Ya sikeceğim. Bakın çevirme hızı. Yani orada önünde birinin bloke olması lazım. Ben o yüzden blokta duracağım hep, tamam mı? Bak sağ altı boşlamayın.
Şimdi.
Ben buradan vurunca boşlamasın o.
Ya abla.
Geldim.
Gözüme bir şey kaçtı lan.
Çıkar gözünü.
<laughs>
Ne diyor?
Gözüme bir şey çık kaçtı la. Çıkar gözünü. Kanser eder adamı. Oğlum bu hiçbir şey. İkinci bölümü izleyin. Vallahi kafayı yersin. Ağlayacaktık. En son birbirimizi boğazlayacaktık. Bak öyle böyle değil. Çok kanser ikinci bölüm.
Geldim.
Gözüme bir şey kaçtı lan.
Çıkar gözünü.
İkinci bölüm yok. Gelecek. Burada bir şey var.
Ne diyor burada? Fun boulder.
Aşağı atla diyor.
Slide ahead. Try jumping off.
Oo.
Ah siktir, kayılıyormuş ben boş boş atışım. <laughs>
<laughs>
Ya.
Lan oha.
Oğlum.
Canavar mı var? Bir atlayak bir kere ananı avradını.
Ne oluyor la orada? Merak ettim.
Oo.
Spoiler verdin. Spoiler vermedim.
Oo.
Geri dönelim.
Ee ne oldu şimdi?
Böyle eğlenceli, eğlenceli kaydırak yapmışlar.
Hiçbir şey olmadı.
Güzel.
Bekle kapama.
Toplan.
Tamam şimdi kapatabilirsin. Mavi abla.
Aman diyeyim.
Abla. Abla.
Ay amına koyayım. <laughs>
Abla. Kışkırtma mı çekiyorsun bize?
Arkadaşlar durun durun.
Sıkıntı yok.
Hayır hayır.
Tutuyorum hala. Amına koyayım ama. Fulya ne yapıyorsun orada? Bekle, bekle.
Koştum.
Maviyi kapatmasın. Sarıyı kapat sonra hemen. Amına koyayım.
Bastım.
Tamam ben tuttum tuttum.
Hayır hayır. Tut tut.
Mavi kapat tuttum.
Kapadım. Arkan geliyor.
Mavi kapa, sadece mavi kapa itiyorum.
Arkan geliyor. Arkan geliyor. Arkan geliyor.
Ah! Ah! Mavi kapa, mavi kapa, mavi kapa.
Tukan yakala.
Aa!
Tamam tutacağız, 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 tutacağız.
Aa!
Amına koyayım.
Fulya!
Haydi.
Bir karşılayın. Bas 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 bas.
Lan nereye?
Ne bileyim amına koyayım.
Seçin artık.
Bak şimdi Kordi'ye bak. Bak. İyi izle.
O orada bir yükü hep beraber bir tarafa vermezsek.
Kordi ne yaptın? Kordi ne yaptın?
Lan!
Kordi gerizekalı. Salak. Salak.
<laughs>
Sola sokmaya çalıştım.
Salak.
Mert.
Bas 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 bas. Gir sola şimdi. Gir sola şimdi. Gir gir. Eyvah eyvah. <laughs> Hayır.
Hayır hayır
Hayır.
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 Bir daha olmaz.
Hayır.
Tut Kordi.
Hayır.
Tuttum. Tuttum, yardım edin.
Hayır.
Hayır.
Hayır ya.
Çok kanser oyun ya. Vallahi çok kanser ya. Deneyca birinci yılını yenilemiş. Hoş geldin. Bu Only Climb falan hikaye bu. Cidden çok zor bir oyun oğlum.
Bas şimdi.
Şu araya sokmamız lazım.
Tamam ben sağdayım.
Ama işçi şapkalı, tam işçi
Aynen öyle.
Tuğkan her zaman Fulya'ya takılıyor. Ama başka biri bir şey dese en çok o korur. Candır. Ya biz burada it, köpek, şerefsiziz. Anladın mı? Biri bir şey diyecek. Biz hiçbir şey yapmayacağız. Biz piçiz. Şerefsiziz. Bir tek Fulya abla. Bir tek Fulya abla. Çünkü çok takılıyor ama en çok o korur. Biz ne yaptık amına koyayım ya? Burada niye bize laf sokuluyor kardeşim? Niye mevzu bize patlıyor? Ben onu anlamıyorum. <coughs> Abi ne zaman gelecek ikinci bölüm? Bilmiyorum ki vallahi hiç. Fulya abla inşallah alınmıyordur. Videolarda olması her zaman keyif veriyor. Videoda ayrı, editte ayrı güldüm. Fulya abla inşallah alınmıyordur. sekizinci yılımız arkadaşlar. <laughs> Yani sizce alınsa kadın sekiz yıl boyunca arkadaş ortamında hiçbir değişikliğe falan gitmeyi düşünmez mi? <laughs> Hani bu ilk başlarda bu yorumları artık anlıyordum. Hani biz de kendi aramızda diyorduk ki ulan biz Fulya ablaya bu kadar takılıyoruz da kadın inşallah alınmıyordur falan muhabbetlerini çok çeviriyorduk. Şu an nadir çeviriyoruz o muhabbetleri böyle farklı bir şey olduğu zaman. Ama sekiz yıldır zaten yani böyle bir şey olsa hani artık bu yorumlar çok ezbere gelmeye başladı bana. Manipüle ediyorsunuz kadını. Arkadaş. Kadına takılıyoruz. Sana ne benim Fulya ablayla aramdaki iletişimden? Ya çok tatlısınız. Fulya çok alınmaz bence. Onların diyaloğu kapris trip üzerine kurulu değil. Sizi seviyoruz. Maşallah size. Teşekkür ediyoruz Lady Iron Black altmış altı yetmiş yedi. Thumbnail'de Tuğkan abi neden Harun bin dört yüz elli üç gibi çıkmış? <laughs> Ne alaka? <laughs>